Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Bu oyunu oynamak istemeyen varsa oynamayabilir. Oynamak istemeyen var mı? Peki. Ee, herkes gözlerini kapatsın lütfen. Herkes gözlerini kapatsın. Herkes gözlerini kapatsın. Peki sonra ellerinizi kaldırın lütfen.
Hangi elbise?
Bir elinizi kaldırın lütfen.
Sağ sol.
Fark etmez. Bir elinizi kaldırın lütfen. Evet. Ayağa kalkar mısınız? Evet.
Birini salak ama.
Lütfen yaptığımı yapın.
Gözler kapalı değil mi gözü?
Gözlerinizi açın, yaptığımı yapın. Teşekkür ederim. Ee,
İlk defa
gözlerini aç dediğim halde yaptığımı yapmayan bir arkadaşımıza kabartma yazıyı verdim. Diğer e, kişilere bu zarfı veriyorum. Lütfen ataçları açmayın. Yani şöyle aralara bıraksam olur mu? Alabilir miyiz? Arkalara da biraz verin.
Mustafa Mustafa.
Yani hocam şu anda elimizde fazla olmadığı için beraber kullanabilirsiniz. Evet. Evet. Şimdi Ali hocamız e, gösteri deneyine devam ediyor.
Evet.
Buyurun.
İlk başta malzemeyi tanıtayım. Biraz sonra hocam bir şeylerden bahsederken size nasıl yapıldığını hemen burada göstereceğim. Bir yandan onu dinlerken bir yandan da bana bakabilirsiniz. Çok basit bir malzeme. Bildiğiniz bir kutu. Her tarafı bantlanmış. Sadece önde de bir tane yuvarlak delik açılmış. Ee, mesela bir haberleri seyrettiğinizi düşünün. Fırtına vardı. Saat yüz altmış kilometre hızla gidiyordu diye. Bir çocuk altıncı sınıfta şey biliyorsunuz, fen e, konusunda hız kavramı var. Hız kavramını hem işitme engelliler, hem görme engelliler, hem normal çocuklara eğlenceli bir şekilde nasıl anlatabilirsiniz? Yani üç e, gruba da o deneyi yaptırabilir misiniz diye e, Şahin Hocam böyle bir şey sordu. Ben de şeylerle uğraşıyorum, deneylerle uğraşıyorum. Bu deney çok uygun geldi sorduğu soruya. Hemen deneyimizi yapmam için bir tane genç, dinamik.
Hazır burada bir aday varken.
Evet. Kendini tanıtır mısın?
Kendini tanıtacaksın Efe.
İsmini söyle. Efe. Efe, bana yardım etmek ister misin? Senden bir şey istiyorum. İlk başta Şahin Hoca oraya, oraya kadar gideceksin ama adımlarını sayacaksın, tamam mı? Kaç adım attın? Hadi bakalım.
Yedi.
yedi adım attın değil mi?
Ha?
Ellerini birazcık aç. Şimdi sana doğru bir şey göndereceğim. Hissettiğin zaman bana söyle. Tamam mı? Biraz ses çıkabilir.
Hissettim.
Hissettin mi?
Hı.
Peki hızlı mıydı, yavaş mıydı sence?
Hızlı.
Hızlı. Siz gördünüz mü? Hiçbir şey görmediniz. O bir şey hissetti.
Ses dalgası.
Ve hızlı diye bir cevap verdi size. Nasıl bir şey oldu sizce?
Ses dalgası.
Göz şey yapalım.
Neye göre hızlandı?
Hemen basitçe, zamanımızı çok almak istemiyorum. Onun için deneyi hızlıca anlatayım. Vurduğum an içinde bir hava sıkışması oluştu. Hava sıkışması basınçlı havanın buradan çıkmasına sebep oldu. Aslında sis makinesiyle size göstermek de isterdim. Oradan çıkan havanın nasıl gittiğini. Ee, ortam küçük olduğu için burada yapmak istemedim. Şey olsaydı getirecektim makineyi de. Buradan çıkan hava, basınçlı hava aslında halka şeklinde hiç bozulmadan giden, sabit, hemen hemen sabit hızlı bir basınç e, dalgası. Yani şu an görsel olarak burada sis makinesi de olsaydı bir basınç halkasının, beyaz bir halkanın gidip gidip gidip, ben gördüm siz göremediniz, tam şurasına şurana çarptı değil mi? Şurasına çarptığını görecektiniz ki bunu görsel olarak da çocuklara çok basit bir şekilde gösterebilirsiniz. Peki hızı nasıl açıklayabiliriz burada? Kaç adım atmıştım?
Yedi.
Şimdi kronometremiz olabilir veya şey de olabilir. Şu an mekanımız küçük. Yani daha büyük bir mekanda bunu tam anlamıyla da ölçebilirsiniz. Ben vurduğum an kronometreyi çalıştırıyorsunuz. Hissettiği anda o, hatta şey, kronometreyi zaman ölçen kişi de yine o. Sesi duyduğu an basıyor. Hissettiği anda durduruyor. Adım sayısı belli. Geçen süre belli. Çok basit bir şekilde görme engelli, işitme engelli, yani tüm sınıfa hem de eğlenceli bir şekilde, çok da eğlenceli şeyde çevirebilirsiniz materyali. Bir deney hemen sunabilirsiniz. Küçük bir örnek gösterelim mi? Değil mi? Burası kısa, onun için zaman çok kısa olacak. Hazır mısın? Hatta şu tarafa doğru da yapabiliriz. Sen öbür tarafa geç. Yalnız birilerinin bana yardım etmesi gerekecek burada. Ha, belki tutturamazsam arkadaki perdede daha rahat görebilirsiniz. Hazır mısın? Burada ben sayıyoruz ama tabii çok kısa olacak. Şeyimiz kısa. bir, iki, üç.
Hissettim.
Bir daha.
Kolu da geldi.
Evet, denk getirmemiz birazcık zor olacak.
Elime geldi yanlışlıkla.
Evet. Hızlı vurduğum zaman bu dal şeyin basınç halkasının hızlı gittiğini, şu an yavaş vurduğum zaman şey olmayacak. Hani görseniz çok daha güzel olacaktı. Yavaş vurduğum zaman da bu basınç halkasının hemen hemen sabit hızlı, sabit hızla yavaş gittiğini. Yani şu an vursam şöyle yine hissedecek. Ama yaklaşık iki üç saniye sonra.
Teşekkürler çalışıyor.
Evet, o tarafta klima da çalıştığı için şey olabilir.
Yok, bilmiyorum ki.
Ne demekmiş anladın mı?
Hocam ilişki kurma ve denetleme.
Tam şeyi, materyalleri tanıtayım. Nasıl yapılacaklarını göstereyim o kısmını.
Tamam hocam, gerek yok.
Tamam. Şimdi
İlişki kurma ve e, denemelerinizin var. Şimdi bu bizim bazı aşamalarımız var.
şey yapalım.
İlk aşamada oynadığımız oyun grubu tanımaya yönelikti. Sorular sorarak da grubu tanıyabilirsiniz. Anketler uygulayarak grubu tanıyabilirsiniz. Önemli olan grubu tanımak. Grupta engelli öğrenci var mı? Ee, biz ayağa kalkın dediğimizde kalkamadıysanız oturuyorsa ortopedik engeldir, kalkma problemi olabilir. Gözünüzü kapatın dediğimizde, e, gözünüzü açın dediğimizde elin, elinizi sallamanızı istediğimde bir arkadaşımız gözünü elini sallayamamıştı. Görme engelli olduğunu fark etti. Bu tip oyunlarla e, grubu tanıyabilirsiniz. Braille'i oraya verdik. Elinizdeki kağıtlar yazılı olduğu için açın. E, o en üstünde soru var. O soru e, şu anda literatürde aslında gösteri deneyleri üç aşamalıdır. Bir, öngörmelerini sağlama, prediction. E, diğeri gözlem yapmaları, deneyle ilgili gözlem yapmaları, sonuncusu da açıklanması. Üç aşamadan oluşur gösteri deneyleri. Biz bunlara dört aşama daha ekledik. Bir, grubu tanıma. İki, malzemeden biraz bahsetme. Sonra e, o üstteki soru öngörülerini sorma aşaması. Sonraki aşama e, gözlemleme aşaması ki burada e, rüzgar kendisine geldiği zaman hissedebiliyor bu deneyde. E, başka dokunsal deneyler de kullanılabilir. Hissedilen malzemelerle gösteri deneyleri tasarlanabilir. Sonraki aşamamız e, açıklama aşaması. Kağıtta açıklamalar var. Görme engelli öğrenci kabartma yazıdaki açıklamaya dikkat alabilir. İşitme engelli oradaki yazıları okuyabilir, beni duyamıyorsa bile. Yani sonraki aşamada ilişki kurma, yaptığımız şeyin hayatla ilişkisini kurma e, aşaması. E, orada da birkaç örnek verecektiniz hocam.
Evet. Hemen basitçe de verebiliriz. Değil mi? Hız kavramı birazcık şey, e, yani çocuklarda çok net değil. İşte bir arabanın hızını söylüyorsunuz. Saatte yetmiş kilometre bölü saat. Ne kadar hızlı? O şeyler net değil. E, bu deneyde onlar çok açık bir şekilde zaten şeyini direkt yapıyorsunuz. Adım sayısıyla da hızı ölçtürebilirsiniz. Metreyle E, ölçerek de ölçtürebilirsiniz. Hatta metreyle falan uğraşmak istiyorsanız eğer karolarınız varsa yerde o karo sayısıyla da ilişkilendirebilirsiniz. E, bununla normal hızlarla bağlantı kurduğunuz zaman çocuklarda hız kavramı çok daha netleşmiş oluyor. Küçük bir örnek vereyim. Yoldan yola, yoldan karşıdan karşıya geçiyorlar biliyorsunuz. Yani kazaların en büyük sebebi gelen aracın hızının nasıl olduğunu hissedemediği için geçebileceğini düşünüp geçmesidir. Bu deney, bu etkinlikler sonunda çocuklar artık daha e, bilinçlendikleri için işte o araç o kadar hızlı geliyorsa benim o karşıdan karşıya geçmem için yeterli süre yok, onun için ben geçmemeliyim diye hemen ilişkilendirebilirler.
Yıldırım örneği de var mesela günlük hayatımızda ışığı çaktığını, şimşeğin çaktığını arkadaşı söylerse sesi duyduğu zaman arada geçen süreyi de aynı şekilde hızla ilişkilendirebilir.
Evet, yıldırım. Bu direkt aslında yıldırım deneyinde birebir hani sesi duyduğu an şey başlıyor. Yani hissettiği anda süreyi durduruyor. O arada geçen zaman onun hızı olmuş oluyor.
Evet. Bu, bu ise mesela zihinsel bazı engelleri olan bazı çocuklarımız var. Yani anlattığınız şeyi direkt hayatla ilişkilendiremiyor. Bu basamak o anlamda o gruptaki engelli öğrencilerimiz için çok değerli bir basamak. Son basamağımız ise e, denemelerine izin verme. Genelde gösteri deneylerinde öğretmen yapar. Çünkü sınıf e, kalabalıktır, zaman yoktur, öğretmen yapar. O yüzden bu üç aşama var. Son aşamada biz e, engelli öğrencimizin merkezde olacağı bir denemeye imkan vereceğiz. Materyale dokunmasına. Yani bu, bu aşamanın gereği olduğu için veriyoruz. Ona bir imtiyaz tanımıyoruz. Bu aşamada e, denemeye imkan verme aşaması. Öğrencimiz materyale bakıp arkadaşlarıyla deneyebiliyor. Birkaç denemede ona izin veriyoruz. Gösteri deneyleri, yani bir yöntem olarak gösteri deneyini biz e, engelli öğrencilerin de dahil olabileceği bir biçime dönüştürmeye çalıştık. Evet, sunumumuz bu kadar. Teşekkür ederiz Ali Hocam. E, Sfigu fizik e, olarak tanınıyor Ali Hoca ve ekibi. E, Türkiye'de fizik deneyleri konusunda gerçekten de öncü bir grup. E, biz de dedik ki hani birçok gruba gidiyorsunuz, okullara geziyorsunuz. Beraber böyle bir e, ortak bir şey yapalım dedik. Bundan sonra gösteri deneyi, engelsiz gösteri deneyleri de kendileri yapacaklardır umut ediyorum bu tür.
Yani bizim yaptığımız deneyler aslında çoğu şey, hani basit malzemeler, özellikle de şey seçiyoruz. Okullarda yaptığımız etkinliklerden böyle profesyonel malzemeler değil. Orada bahane sunmayacakları, basitçe bulacakları malzemeler seçiyoruz. Onun için umarım sadece e, engelliler için değil, e, tüm çocuklarımız için şey yaparlar.
Evet.
Biraz daha deneysel sürece girmeye çalışırlar.
beş dakikamız daha var soru için. Ee, soru buyurun Mustafa Hocam.
Soru değil de bir e, katkı anlamında söyleyeyim. E, şeyde e, Yani engelliler konusunda ben de yeni çalışmaya başlamış birisiyim. Görme engellileri fen öğretimi konusunda yaklaşık iki yıldır çalışıyoruz. İnşallah bundan sonra Şahin Hocalarla birlikte daha yoğun bir şekilde çalışacağız. Literatürü okuduğumda şunu gördüm. Aslında normal öğrenciler için geliştirilmiş olan öğretim yöntem, teknik, malzemelerinin çok önemli bir kısmı özel eğitim alanındaki gayretlerden sonra üretilmiş olan malzemeler ve bunlar normal öğrencilerde de kullanılıyor. O yüzden aslında biz e, özel eğitim alanına yapacağımız araştırma e, yatırımlarını sadece özel eğitim öğrencileri için değil ya da özel gereksinim duyan insanlar için, bireyler için değil, aslında tüm bireyler için yapmış oluyoruz. Çünkü e, özel gereksinim duyan bireyler büyük oranda e, etkileşime dayalı materyallerden ya da yöntemlerden, tekniklerden oldukça fazla yararlanıyorlar. Ama biz baktığımızda normal insanlar da bundan oldukça yararlanıyorlar. Zaten normalde olması gereken de o. O yüzden e, buradan şuraya gelmek istiyorum. Türkiye'de ve dünyada da aşağı yukarı aynı durum söz konusu. Şöyle bir slogan var. Özel eğitim çok maliyetli bir eğitim. Bu neye göre söyleniyor? Çünkü biz be- beleşten bir eğitime alışmışız normal öğrenciler için. Sanki o çok maliyetsizmiş, maliyetsiz olan eğitim böyle çok etkili ve maliyetsiz bir eğitim varmış gibi bir mentalite geliştiği için özel eğitim çok maliyetli diye böyle bir e, klişenin arkasına saklanılarak bu alanda e, yapılan çalışmalarda bir nevi engellemiş oluyoruz.
Materyaller gelişiyor.
Halbuki özel eğitim alanında yapılacak her türlü yatırım, her türlü Ar Ge, her türlü materyal geliştirme aslında e, özel eğitimdeki birey, özel eğitime ihtiyaç duyan bireylere katkı sağladığı kadar normal bireylere de katkı sağlayacak. O yüzden bu alana bir miktar yatırım yapmamız gerekiyor yani.
Evet, bu cümle bu cümle bu alandaki en az on kitabın bir özeti sayılır. Hocam teşekkür ederim. Yani öğretmenlerimiz gerçekten de bir engelli öğrenciyle karşılaştığı zaman doğal olarak ilk böyle tepki ben öğretmen oluyor. Ama onunla ilgilenmeye başladığı anda dediğiniz gibi hocam bir bakıyor ki o yaptığı her şeyi tüm sınıfı değiştirmeye başlıyor. Evet. Teşekkür ederim. Başka soru yoksa bir sonraki e, sunumumuza geçebiliriz.